iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak bu hocaların çabası.
Hiper Zeka'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni İmran. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle altıncı sınıf Hiper Zeka Yayınları Hep Matematik kırk deneme kitabımızın altıncı deneme çözümlerini yapacağız. Bu deneme içindeki sorular bir doğal sayının asal çarpanlarını belirleme konusundan oluşacaktır. Hemen altıncı denememizin birinci sorusundan başlayalım bakalım. Sorumuza baktığımız zaman aşağıdaki araçta ağaçtan on elmalar numaralandırılmıştır. Rüzgar estiğinde numarası asal olanlar yere düştüğüne göre ağaçta kaç elma kalmıştır demiş. Yani asal olanlar yere düşecek. Öncelikle asal nedir bir tanım yapalım. Asal sayı arkadaşlar kendisi ve bir dışında başka hiçbir böleni olmayan birden büyük doğal sayılardan oluşuyor. Yani bir olacak, bir de kendisi de bölünecek, başka hiçbir sayıya bölünmeyecek. Bu çok önemli bir konudur. Çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi bize verilen sayılardan. üç asaldır, düşer. iki asaldır, düşer. on yedi asaldır, düşer. on iki asal mıdır? Hayır. Neden asal değildir? Çünkü çift sayı zaten ikiye her türlü bölünüyor olamaz. on çift sayıdır, bölünemez. Çift sayılardan sadece iki asal sayıdır. Onun dışındaki hiçbir sayımız, hiçbir çift sayımız asal olamıyor arkadaşlar. kırk yedi asaldır, düşer. sekiz asal değildir, kalır. on bir asaldır, düşer. Bu durumda kaç tane ağaçta sayı kal-, elma kalabildi? bir, iki, üç tane. Cevabımız Bursa cevabıdır arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuzda devam edelim. İkinci sorumuzda yukarıda verilenlerden hangisi veya hangileri doğrudur demiş. Birincide iki asal sayının toplamı her zaman asal sayıdır diyor. Doğru olabilir mi bu? Hayır. Neden değil doğru? İki tane asal sayı düşünelim mesela. iki ve iki olsun. En basit yani aklına gelen ilkleri deneyebilirsin. iki ve ikiyi topladım. dört. dört asal mıdır? Hayır. dört asal değilse demek ki her zaman sağlayan bir durum değildir. Bazen sağlar, bazen sağlamaz ama bize her zaman dediği için yanlış alıyoruz. En küçük asal sayı birdir. Hayır, buna kesinlikle düşmüyoruz. En küçük asal sayımız ikidir. Asal sayının tanımında ne demiştim? Birden büyük olması gerekiyor. bir kesinlikle burada asal sayı olarak alınmıyor arkadaşlar. Asal sayıların yalnızca iki doğal sayı böleni vardır. Asal sayıların mesela asal sayı düşünelim. on bir mesela. Bölenleri nedir? bir ve on birdir. Asal sayının zaten kendisi ve bir var demiştik. iki tanedir. Doğru. Demek ki buradaki cevabımız yalnız üç şıkkıdır. Yani Bursa.
Üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıda dört arkadaşım verilen sayıları çarpan algoritmasıyla asal çarpanlara ayırması gösterilmiştir. Hangisinde hata yapılmıştır demiş. Öncelikle asal çarpan algoritmasını bilmemiz gerekiyor. Algoritma dediğimiz şey bu şekilde sayıyı yazıyorum. Sayıya bir çizgi çekiyorum. O çizginin sağ tarafında hepsi asal sayılardan oluşan sayılara bölüyorum. Sonuçları o sayının altına yazarak çizgi çekiyorum. Amacım şurada bir oluşana kadar bölmeye devam ediyorum. Tek önemli nokta burada arkadaşlar hep asal bulunmak zorundadır. Şimdi bize yanlışı sormuş zaten. Şıklara bakalım. Acaba sağ tarafa asal olmayan almış mı diye. Baktım yüz yirminin asal çarpanlarını bulurken hepsi gördüğünüz gibi asal, hepsi asal, hepsi asal. Ama D şıkkına baktığımda dört asal bir sayı mıdır? Hayır, dört asal bir sayı değildir ve burada asla yer alamaz. Demek ki cevabımız D şıkkı oluyor arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda devam ediyorum. Dördüncü sorumuzda elinde boya rulosu olan Enes eş kare fayansların üzerinde desen oluşturacaktır. Tüm asal sayıların yazılı olduğu fayansları kırmızı boyayacaktır. Hangisi gibi olur demiş. Yani tüm asal olanları kırmızı yapmak istiyorum. Hemen asal mı asal değil mi bakalım. on üç asaldır. Kırmızı boyayacağız. on yedi asaldır, kırmızı boyayacağız. kırk değildir asal. doksan üç üçe bölünüyor asal değildir. on iki değildir asal. otuz bir asaldır arkadaşlar. Bunu boyadım. kırk üç asaldır. Boyuyorum. seksen yedi asal değildir. Neden değildir? yedi, yedi, on dört, bir daha beş, yani on beş. on beş üçe bölündüğü için bu sayı üçe bölünüyor. Bunu alamadım. on dört asal değildir. otuz üç üçe bölünüyor değildir. elli dokuz asaldır arkadaşlar. Bölünen bir şey yok. altmış bir asaldır. Bunu da böldüğüm bir şey yok. on sekiz asal değildir. otuz beş değildir. doksan bir çok önemli. doksan bire çok dikkat ediyoruz. doksan birde arkadaşlar yediye bölündüğünü unutuyoruz. Aklımıza gelmiyor. Bunu asalmış gibi alıyoruz. Bu çok önemli. Dikkat edelim buna. doksan yedi asaldır arkadaşlar. Bu şekli benim çizdiğim şekli şıklarda hangisinde bulabiliyorum? Denizli'de bulabiliyorum. Demek ki dördüncü sorumuzun cevabı B şıkkıymış. Beşinci sorumuzdan devam edelim. Aşağıdaki şekildeki yarım dairelerin içindeki sayıların asal çarpanları kendisine bağlı olan her çemberin içine bir sayı gelecek şekilde yazılacaktır. Buna göre A B C'lerin toplamı nedir? O zaman her birinin asal çarpanını bulursam yazacağım şeyleri bulabilirim. Şimdi kırkın asal çarpanlarını bulalım. Algoritma kullanalım. ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. Demek ki kırkın asal çarpanları nedir? iki ve beştir. Üstüne yazalım. otuz beşin asal çarpanlarını buluyorum. otuz beşi önce beşe böldüm. yedi, yediye böldüm bir. beş ve yediden oluşuyor. altmış üçün asal çarpanlarını bulalım. altmış üçü üçe böldüm yirmi bir, üçe böldüm yedi, yediye böldüm bir. Demek ki üç ve yediymiş.
Bu durumda ben şimdi yerleştireceğim yerlerine. iki ve beş, beş ve yedi. Ortak olanı tabii ki ikisinin ortak olan kutuya yazıyorum. Diğerlerini buraya. Burada da yedi ortaktı. Kalanı üç yazıyorum. Hepsinin toplamını sormuş zaten bize. Topladığımızda cevabımız on yedi oluyor arkadaşlar. beşinci sorumuzun cevabı da A'ymış. altıncı sorumuzda iki yüz kırk sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali yazıldığında verilenlerden hangi de hangileri doğrudur demiş bize altıncı soruda. Hemen hepsini tek tek yapalım. Öncelikle iki yüz kırk asal çarpanlarını ayıralım ki daha sonra verilenlerin doğruluğuna yanlışlığına bakabilelim. iki yüz kırk asal çarpanlarını ayıracağım şimdi. Genelde algoritma kullanmanızı tavsiye ederim. Daha pratik, daha kolay oluyor. Zamanla daha hızlı alışacaksınız. ikiye böldü. Çift görürsen hemen ikiye bölmekle başlayacaksın. yüz yirmi. ikiye böldüm altmış. ikiye böldüm otuz. ikiye böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Bu bizim iki yüz kırkın asal çarpanlarının algoritması şeklinde yazdık. iki yüz kırk sayısının üç tane asal çarpanı vardır demiş bir de. iki, üç ve beştir. Asal çarpanları üç tanedir. Doğru. iki yüz kırk sayısının en büyük asal çarpanı ile en küçük asal çarpanının farkı ikidir. Baktım en büyüğü beş, en küçüğü iki. beş eksi ikiden üç olması gerekirken iki demiş. Yanlış bu zaten. bir doğru, iki yanlış. iki yüz kırk sayısının asal çarpanlarının toplamı ondur. Toplayalım. O ne diyor? Doğru demek ki cevabımız bir ve üç oluyor arkadaşlar. Pardon, yanlışı sorduğu için, yanlış sorduğu için bir ve üç değil, yalnız iki işaretliyorum. Siz de böyle bir anda işleme düşmeyin sakın. Dikkatli bir şekilde yapalım. Yedinci sorumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuza devam edelim. altıncı sorumuzda bize iki yüz kırk sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali yazıldığında verilen ifadelerden hangisi de hangileri doğrudur diye sormuş. Niye yanlış okuyorum ya? Yanlış okuyorum sürekli. Yanlıştır. <clears throat> Evet arkadaşlar, altıncı sorumuza devam edelim. altıncı sorumuzda iki yüz kırk sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali yazıldığında verilen ifadelerden hangisi de hangileri yanlıştır diye sormuş bize. Öncelikle iki yüz kırkı bir asal çarpanlarına ayıralım. iki yüz kırk asal çarpanlarına asal çarpanları algoritmasını kullanarak yapacağım. ikiye böldüm yüz yirmi, ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir yaptım. Buradakiler benim algoritmayı ayırdığım hali artık. Asal olan çarpanları nedir? iki, üç ve beştir. Şimdi buna göre e, bakalım hangileri doğru, yanlış.
Ve doğru. Birinciye baktım, iki yüz kırk sayısının üç tane asal çarpanı vardır. iki, üç ve beş üç tanedir. Doğru. iki yüz kırk sayısının en büyük asal çarpanı ile en küçük asal çarpanı arasındaki fark ikidir. En büyüğü beş, en küçüğü iki. beş eksi ikiden üç yapıyor arkadaşlar. Bu yanlış oluyor. iki demiş bize. iki yüz kırk sayısının asal çarpanlarının toplamı ondur demiş. Toplamı on yapıyor. Bu da doğru oluyor. Bize yanlış olanı sorduğu için yalnız ikidir cevabımız. Altıncı sorumuz da Bursa oluyor. Yedinci sorumuzda devam edelim. Yedinci sorumuz aşağıda bir voleybol maçında oynayan sarı takımla kırmızı takım oyuncularının forma numaraları verilmiştir. Her iki takımda da yalnızca forma numarası asal sayı olan oyuncular oyunu kazanacaktır. Yukarıda görselde verilen oyuncuları oynadığı voleybol maçında takımına sayı kazandıran oyuncu sayısı her iki takımda da eşit olduğuna göre soru işaretiyle gösterilen kişinin forma numarası hangisi olabilir demiş. Şıklara bak diyor yani. Baktık arkadaşlar, her iki takımda da aynı sayıda kişi kazandırmış oyunu. Yani ne demek bu? Forma numarası asal olanlar oyunu kazanabilmiştir. Şimdi hepsinin asallarına bakalım. Sarıdaki kaç asal var? Bu asal kazandırmış. Ya da A yazalım, asal olsun. on sekiz asal değil. on bir asaldır. Kazandırmış. Asaldır. on beş asal değil. yirmi üç asaldır. Kazandırmış. yirmi beş asal değil. Demek ki bu takımda kaç tane oyuncu olmuş? üç. Diyor ki eşit sayıda olacağı için burada da üç kişi olması gerekiyor. Bakalım burada kaç tane asal var? on asal değil, alamadık. yedi asal bir, iki asal iki. Bu, bu arada arkadaşlar iki en küçük asal sayımızdır. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. bir asal değil kesinlikle. on altı asal değil. E kaç tane oldu arkadaşlar? iki asal oldu. Ama üç tane olmasını istediği için benden. Demek ki bu soru işaretiyle gösterilen kişinin numarası asal olmalıdır. Şıklara baktım, hangisi asaldır diye bakıyorum. on üç hemen gözüme çarpıyor. Demek ki yedinci sorunun cevabı da on üçtür arkadaşlar. Devam edelim sekizinci sorumuzla. sekizinci sorumuzda beş katlı bir otelin giriş katı yemekhane ve danışma bölümleri için kullanılmaktadır. Giriş katının üstündeki her katta beş oda vardır. Oda numarası iki basamaklı sayılar oluşur. Onlar basamağına kat numarası, birimler basamağına kaçıncı katta olduğu ifade edilmektedir. Bilgiler vermiş bize. Bu otelde oda numarası asal sayı olan odalar doludur. Otelde kaç tane boş oda vardır? Şimdi asal olanlar doluymuş. O zaman ben ne yapacağım? Bu numaralardakinin hepsinin asal mı değil mi ona bir karar vereceğim. Kaç tane dolu olduğunu bulup dolu olmayanları çıkaracağım. elli bir asal mıdır? Hayır. beş bir daha altı olduğu için altı da üçe bölündüğü için asal değildir arkadaşlar.
Asalları işaretleyeyim. elli iki asal değildir. elli üç asaldır. elli dört asal değildir. elli beş asal değildir. beşe bölünüyor. kırk bir asaldır arkadaşlar. kırk iki asal değildir. kırk üç asaldır. kırk dört asal değildir. kırk beş asal değildir. otuz bir asaldır. otuz iki asal değildir. otuz üç asal değildir. otuz dört değildir. otuz beş değildir. yirmi bir değildir. yirmi iki değildir. yirmi üç asaldır. yirmi dört, yirmi beş de değildir. on bir asaldır. on üç asaldır. Başka da asal yok. Şimdi bakalım kaç tane asal çıktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi asal çıktı. Asallar da doluymuş. Demek ki bunlardan yedisi dolu. Toplam kaç tane bakalım e, oda var? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş oda var. Bunların yedi tanesi doluydu. Çıkarıyorum. Ne geliyor arkadaşlar? on sekiz. Demek ki boş oda sayısı on sekizdir diyorum. sekizinci sorumun cevabı da D şıkkı oluyor. Devam ediyorum dokuzuncu sorudan. dokuzuncu soru bize bilgiler vermiş bu şekillerin ne anlama geldiğiyle ilgili ve bize bu e, şeyleri kullanarak ifade edilen işlemin sonucunu sormuş. Yukarıda her bir sembolün ne ifade ettiğini yazmış zaten. Şimdi bakalım bu şekil bu şeklin aynısı. seksen sekiz yazmış içine. Diyor ki içine yazılan sayının en büyük asal çarpanını alır. O zaman seksen sekizin asal çarpanlarını bulalım. ikiye böldüm kırk dört, ikiye böldüm yirmi iki, ikiye böldüm on bir, on bire böldüm bir. En büyük asal çarpanımız nedir? on bir. Demek ki bunun cevabı on bir olacak. Eksi mi artı mı bu? Her iki ucu da bu şekilde ise artı olarak alıyormuşum. Bu bunun aynısı olduğu için toplama anlamına geliyormuş. E, topladım. İçine kırk beş yazmış, şu şekli ele almış. İçine yazılan sayıların en küçük asal çarpanlarını alır. O zaman kırk beşe baktım. Bunun da asal çarpanlarını buluyorum. üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. En küçüğü nedir burada? üçtür. Demek ki burada da üç aldım. Parantezi kapadım. Eksi. on beş yazmış bu şekilde. on beşin en büyük asal çarpanını alacağım. üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. beştir diyorum. Bunun cevabı da. Aşağı doğru bir ok şeklinde göstermişse bu çıkarma anlamına geliyormuş. Eksi diyoruz. Burada da on beşi diğer şekliyle vermiş. on beşin içine yazılan sayının en küçük asal çarpanını istiyordu zaten. En küçüğü, en küçüğü de burada nedir? üçtür. Yazdıktan sonra devam edelim işlemi yapmaya. on bir ile üçü topladım. on dört. Eksi koydum. beşten üç çıktı. iki. on dörtten ikiyi çıkardım. on iki cevabına ulaştım. Demek ki dokuzuncu sorumuzun cevabı da Adana'dır arkadaşlar. Geçelim onuncu sorumuza.
onuncu sorumuzda Yasin amcanın dikdörtgen şeklindeki bahçesiyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bilgiler bunlar. Buna göre demiş hangisi de hangileri doğrudur ifadelerden. Öncelikle bilmem gereken e, bize bu Yasin amcanın bahçesi dikdörtgen. Alan belli arkadaşlar. Alan altmış metrekareymiş. Alan ne demekti? Kısayla uzunun çarpımı. Yani şura iki tane sayının çarpımı altmış etmiş. Daha sonra kısa kenarı asal sayıdır diye söylemiş. Uzun kenarı doğal sayıdır demiş. O zaman ben şöyle yapacağız öncelikle. Bu sayılar yani kısa ve uzun kenarı ne olabilir ona bir bakalım. altmış ise alanı, altmışın çarpanlarını buluyorum. bir, altmış, iki, otuz, üç, on, dört, on beş, beş, on iki, altı, on. Bunların bir tanesini bile eksik yazsan yanlış çıkma olasılığı yüksek oluyor. Lütfen dikkat edelim. Buradan kısa kenarı asal sayıdır diye söylemiş. Kısa kenarları asal olanlara bakacağız şimdi. bir ve altmış burada asal olan yok. Kısa kenar iki olabilir. Kısa kenar üç olabilir asal. dört kısa kenar olamaz asal değil. beş kısa kenar olabilir al, e, asaldır. altı kısa kenar olamaz asal değildir dedik. Daha sonra uzun kenarı doğal sayıdır. Zaten hepsinin uzun kenarı doğal sayı oldu. Buna göre bakalım hangileri doğrudur. Kısa kenarın alabileceği üç farklı değer vardır. Bakalım kısa kenarı üç, iki ya da beş olabilir. Doğru, üç farklı değer var. Çevresi en fazla altmış dört olabilir diye söylemiş. Çevresinin en fazla olması için kenarlarının birbirinden en uzak değerleri alıyorum. iki ve otuz olduğunu düşünüyorum. Bunun alan, e, çevresi ne yapar? Burada otuzdur, burada da ikidir. otuz, otuz, altmış, altmış iki, altmış dörttür. En fazla alabileceği değer altmış dört olabilir. Doğru oluyoruz. Çevresi en az kırk altı olabilir. Çevremiz en az olması için birbirine en yakın değerlerdeki kenarları alıyorum. biri beş, biri on iki ise on iki, on iki, yirmi dört, beş, beş, on, otuz dört. Ama kırk altı olarak vermiş. Bunu yanlış olarak alıyoruz. Yanlış olmuş arkadaşlar bu. Demek ki burada doğru olanlar nedir? bir ve ikidir. Cevabımız B oluyor. onuncu sorumuzun cevabı da Bursa. on birinci sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. on birinci sorumuzda bir alışveriş mağazasında ürünlerin fiyatlarına barkod sistemi uygulanmaktadır. Barkod sisteminin nasıl olduğu aşağıda bilgi vermiş e, ve bir tane de örnek vermiş. Buna göre demiş yüz kırkın barkodu hangisi olur? Öncelikle yüz kırk sayısının kırmızıyı alalım. yüz kırk sayısının asal çarpan algoritması çarpanlarını bir bulalım. Asal çarpanlarını ikiye böldüm, yetmiş, ikiye böldüm, otuz beş, beşe böldüm, yedi, yediye böldüm, bir. Daha sonra diyor ki bizim sistemde sırayla en küçük asaldan başlayarak yaz diyor dört tane. Hangi asallarımız var? iki var, üç var, beş var, yedi var.
Çarpım durumunda yaz diyor. Ve yüz kırkın içinde iki çarpanından kaç tane var? iki tane. Üstüne üst olarak iki yazıyorum. Ee, burada üç var mı arkadaşlar? üç yok asal. Yani çarpanı değil bunun. O zaman onun yerine sıfır yazıyorum üstüne. beşten bir tane var. yediden bir tane var. Bu durumda bizim yüz kırkın barkod numarası iki sıfır bir birden oluşacak. Bu da görüyorsunuz ki on birinci soruda A şıkkında var. Geçelim on ikinci sorumuza. on ikinci sorumuzda Gürcan öğretmen öğrencisi Defne'den yukarıda verilen ve üzerinde sayılar yazılı olan topları göstererek yukarıdaki kolileri e, göre boyamasını istemek demiş arkadaşlar. Defne tüm topları doğru renkle boyadığına göre aşağıdakilerden hangisi renk ve top sayısını doğru olarak verilmiştir demiş. Şimdi bizden istenenlere bakalım. Bir tane asal çarpan olan maviye, iki tane ise kırmızıya asal çarpanın toplamları on ise yeşile boyanacaktır. Bunları bulabilmemiz için her sayının asal çarpanları bulmamız gerekiyor. yirmi yedinin asal çarpanları nedir? üç, başka da yok. Bir tek üçtür. Şurayı sileyim. Bir tek üçtür. onun asal çarpanları iki ve beştir. doksanın asal çarpanları üç ve beştir ve ikidir. elli altının asal çarpanları iki ve yedidir. yetmiş ikinin asal çarpanları üç ve ikidir. otuz ikinin asal çarpanı sadece ikidir. Şimdi buna göre biz renkleri yapalım. Bir tane asal çarpanı olanı maviye boyayacakmış. Maviye alalım. Bir tane olanları mavi yapacağız. Bir tane asal çarpanı olan bu vardı. Bir tane asal çarpanı olan bir de bu vardı. Daha sonra iki tane olanları kırmızı yapacağız. Bu onun iki tane vardı. elli altının iki tane, yetmiş ikinin iki tane vardı. Yeşil de sadece asal çarpanları toplamı on olanları boyayacağımız için. Bakın bunda asal çarpanı toplamı on ediyor. Bunu yeşile boyadım. Bunu veren ifadeye bakıyorum. Maviden iki tane var. Şunlardan biri. Kırmızıdan üç tane var. Bu yeşilden de bir tane var. Demek ki cevabımız on ikinci sorunun C şıkkı oluyor arkadaşlar. Geçiyorum on üçüncü sorumuza. on üçüncü sorumuzda Aslı Su bir, iki, üç, beş, yedi rakamlarını ikisini yan yana getirerek oluşturduğu iki basamaklı rakamları farklı asal sayıları verilen kutuların içerisinde soldan sağa doğru küçükten büyüğe doğru yazacaktır. Buna göre hangisi hangileri doğrudur demiş. Şimdi ne yapacağız? Bu elimize verilen sayıları, rakamları kullanarak iki basamaklı sayılar ama asal sayılar yazacağız. O zaman yazalım. Küçükten büyüğe doğru da sıralayacağız sonrasında. O zaman en küçükten başlayalım. bir kullansam her seni bir kere kullanacağım. Çünkü rakamları farklı demiş. on üç var. Bunları da oluşabilecek ne var? on bir var. Onu atladım. on bir ama on bir neden olamıyor? İkisi de aynı olduğu için aynı kullanamıyorum. on üç olabilir. on yedi olabilir. yirmi üç olabilir.
otuz bir olabilir. otuz yedi olabilir. elli üç ve yetmiş, yetmiş bir oluyor arkadaşlar. Demek ki bunlar benim, yazalım şimdi sırayla. En küçükten büyüğe doğru on üç, on yedi, yirmi üç, otuz bir, otuz yedi, elli üç, yetmiş bir ve bir de yetmiş üç var, eksik yazmışım. yetmiş üç var. Şimdi bunu yazdıktan sonra hangileri doğrudur demiş verilenlere göre. Yeşil kutunun içine yirmi üç yazılmalıdır. Bakalım yeşil kutumuzda yirmi üç mü yazıyor? Evet, doğrudur. Mor ve yeşil kutunun içindeki yazanların farkı yine asal sayıdır demiş. Hemen mordan yeşili çıkaralım. elli üçten yirmi üçü çıkardım. E, otuz geliyor. otuz asal mı arkadaşlar? Değil. Demek ki bu da yanlıştır diyorum. Üçüncüye baktım. Herhangi kutunun içindeki sayıların toplamı en fazla yüz kırk dört olabilir. En fazlasını söylediği için son ikisindeki sayıların toplamıdır bu. yetmiş bir ile yetmiş üç topladığımda yüz kırk dört yapıyor. Demek ki verilen ifade doğrudur diyoruz. Cevabımız bir ve üç gösteren Ceyhan oluyor. Onun için sorumuzun cevabı da C'dir arkadaşlar. Devam edelim on dördüncü sorumuzda. on dördüncü sorumuzda aşağıda bir programın adımları verilmiştir. Bu program otuz altı yazılırsa demiş hangi sonuç çıkar? Yani programı otuz altıyı yazacağız. Öncelikle sayıyı programa gir. Yani otuz altıyı yazdık. Diyor ki girilen sayının kendisi hariç çarpanlarının toplamını bul. Hemen otuz altının çarpanlarını buluyorum. bir var otuz altı, iki var on sekiz, üç var on iki, dört var dokuz, bir de altı var altı var. Kendisi hariç çarpanların toplamını bul. Kendisi hariç otuz altı dışındaki diğerlerini ve şu yazdığım diğerlerinin hepsini topladığım zaman bana gelen değer hepsini topladığımda yani on sekiz artı on iki artı dokuz artı altı artı dört artı üç artı iki artı bir elli beş yapıyor. elli beş sonrasında bulduk, elli beş dedik. Bulunan toplam asal sayı değilse elli beş asal mı arkadaşlar? Değil. E o zaman bunu yapacağız. Asal sayı değilse elde edilen sayının kendisi hariç çarpanlarının toplamını bul. Bu asal sayıyı elde edene kadar aynı şeyi tekrarla. Şimdi elli beşin çarpanlarını bulmamı istiyor benden. elli beşin çarpanlarını bir çarpı elli beştir. beş çarpı on birdir. Başka da yok. elli beş dışındaki çarpanlarını topladım. on bir var, beş var, bir var. Toplayınca on yedi yaptı. on yedi asal mıdır? Evet, on yedi asalsa on yediyi yazıyorum. Demek ki on yedi çıkacaktır. Cevabımız beş şıkkı oluyor.
Devam edelim. altıncı denememizin son sorusu on beşinci sorumuzda. on bir kişilik futbol takımının forma numaraları en küçük asal sayıdan başlayarak sırayla numaralandırılacaktır. Forma, forma numarası en büyük iki kişi forvet olacağına göre forvet oyuncularının forma numaraları toplamı kaçtır? Yani sırayla diyor, sayıları, asal sayıları yaz diyor. En baştaki en küçük asal sayıdan başlıyorum. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi. Bunları yazabilirim. Şimdi bakalım on bir etti mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir. Şurada zaten duruyormuşuz. Buraya kadarmış. Ee, o zaman demiş forvet oyuncularının forma numarası en fazla olan ikisi forvet olacağına göre otuz bir ile yirmi dokuzu topluyorum. altmış yapıyor. Demek ki forvet oyuncularının numaraları toplamı altmıştır diyorum ve C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. on beşinci sorumuzun cevabını da C bulduktan sonra denememizin çözümünü bitirdik. Bir sonraki deneme çözümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.